Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte arkadaşlar babamın kardeşime aldığı, yani kardeşimin çok istediği bir Barbie e, çadırı sizlerle birlikte bugün açacağız. Bugün de yanımda kardeşim var. Ervan merhaba de.
Merhaba arkadaşlar.
Arkadaşlar hazırsanız kurulumuna geçelim. Bakalım çadırımızı şimdi kuracağız. Nasıl bir çadırmış görelim. Açalım hemen. Dur yavaşça. Bir dakika. Arkadaşlar içinde bir dakika.
Çubuklar.
Bu çadırımız.
Şöyle.
Ama ilk önce bunu bir kenara koyalım. İçinde arkadaşlar bir, bir dakika ver be.
Çubuklar.
İçinde bir sürü borular var. Bu yani bunu ayakta durmak için.
Çadırın iskelet kısmı.
Evet. Burada da köşeleri var. Yani bunu böyle böyle takıyoruz, böyle ayarlıyoruz bu çadırı. Bir tane daha var. Bunu de bu, değişiği. Bu başka bir var modeli. Evet arkadaşlar, şimdi çadırımıza bakalım. Onu kenara alalım.
Maya lastik açarmış.
Lastikle açıyoruz. Şöyle yapalım.
Çok güzel çadırım.
Şöyle.
Aç abi.
Çok da büyükmüş.
Evet ya, bayağı büyük.
Oo, çok güzel.
Evet.
Değil mi kızım?
Evet baba.
Size yardım lazım mı? Beraber kuralım mı?
Dur, tamam lazım da şimdi
Lazım lazım.
Önce iskeleti oluşturmamız gerekiyor.
bir
Hem onu değil. Önce iskeleti oluşturacağız. Tamam mı?
bu mu iskelet?
İskelet o elindeki şeyler, borular. Hemen ben bunu şöyle bir sabitleyeyim onu.
Evet arkadaşlar, şimdi bu iskeletin kurulumunu yapıp sonra size dönüyoruz. Evet arkadaşlar, bunları şimdi ekliyoruz birbirine.
Hayır ekleyemiyorum. O bitti. Onun işi yok. Aynısını yap bir tane daha. Ayrı bir uzun yapacağız. Aynen öyle. Onlar yan kenarları.
Bunları yaptık. Sonra şöyle yapalım.
Ben de sana yardım edeyim abi.
Eğer dur. Çünkü bunlar zor takılıyor. Şimdi arkadaşlar bunları böyle yapıyoruz, çeviriyoruz. Bunları böyle koyuyoruz buraya. Evet, gördüğünüz üzere. Aa pardon. Kısadan koyuyoruz kenara. Gördüğünüz üzere böyle bir şey oldu. Arkadaşlar alt kısmı bitti. Şimdi yan çubuklarını
Kardeşim de yardım etsin. Ben yardım etmeyeyim.
kamera dur, dikkatli. Tamam.
Arkadaşlar altı yaptık, şimdi yanlarına da bir tanesi yapıyoruz.
En son çadırı oturtacağız.
Ben yardım
Evet, bu kısmımız da tamam oldu.
Şimdi bu kısmımız.
Şimdi ne kaldı Efe'ciğim?
Bu kısmımız.
Çatı kısmı kaldı. Şu köşeye oturtup çatı yapacağız.
Arkadaşlar şimdi bunları oturtuyoruz. Evet arkadaşlar, şimdi iskeletini hallettik. Evin şimdi örtüsünü örteceğiz evin. Şöyle alalım.
Abi ben seni.
Veya ben çıkayım buradan bir.
Çık abi. Şimdi kuralım.
İskeleti hazırladık, hazırladık arkadaşlar.
Böyle.
Evet, burası kapı kısmı sanırım Efe'ciğim. Şunu çevirelim. Burası kapı kısmı. Kapı kısmı oraya gelecek.
Nasıl yapacağım?
Dur, ben sana hemen yardım ediyorum. Hazırlandığında dönüyoruz.
Arkadaşlar evimizi yaptık en sonunda. Arkadaşlar bayağı bir bizi zorladı. Şimdi arkadaşlar evet bayağı büyük kapısını size göstereyim.
Bayağı da büyük. Efe'ciğim.
Bakın böyle içi böyle var. Bence çok güzel.
Evet, çok güzelmiş. Çekil bakayım şöyle. Kapat. Kapat şöyle etrafından bir dönelim.
Bence çok güzel. Güzel.
Çadır bayağı büyük oldu. Kameraya bile sığmadı.
Şöyle çek.
Açtım. Hayırlı olsun. Hemen girişim. Gel bakayım.
Evet, merhabalar.
Merhaba.
Merhaba arkadaşlar. Kardeşimle buradayız. Hayırlı olsunuzu alırız. Yeni evimiz çok güzel. Evet,
Beğeni, like atabilirsin.
Oyuncak.
evet arkadaşlar. Bir videonun daha sonuna geldik. Umarım keyifli bir video olmuştur. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Bay bay. Bu arada kanala abone olarak bize destek verebilirsiniz.
Görüşürüz. Atlara pinki.
Bay bay.